Herkese selamlar. Gezegen VPN YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda iPhone'da IP adresi nasıl değiştirilir sorusunu yanıtlayacağız. iPhone'da IP adresi değiştirmeyi göstermeden önce ilk olarak iki tür IP adresi olduğunu bir belirtelim. Birincisi çok da önemli olmayan özel IP adresiniz, diğeri ise diğer kullanıcılar tarafından da görülebilen, yani internete açılan kapınız olan genel IP adresi ve bu IP adresini değiştirebilmemiz de mümkün. IP adresi değiştirmenin gerçekten sayısız faydası var. Çünkü yeni bir IP adresi aldığınızda asıl IP adresinizi gizlemiş olursunuz ve bu sayede internette anonim olarak gezinebilir ve herhangi bir risk olmadan torrentte indirebilirsiniz. Bununla beraber yasaklı sitelere giriş yapabilir ve bazı sitelerin coğrafi kısıtlamalarını da çok kolay bir şekilde aşabilirsiniz. Hatta satın alım gücü daha düşük olan ülkelerden yeni bir IP adresi alarak uçak biletlerini bile daha ucuza getirebilirsiniz ve bunlar gibi sınırsız faydaya sahip. Şimdi iplocation.net sitesinde de gördüğünüz gibi benim gerçekte olan IP adresim Türkiye İstanbul olarak gözüküyor. Şimdi sorumuz şu: iPhone'da IP adresi değiştirme nasıl yapılır? İlk olarak bunu yapabilmek için ExpressVPN'e ihtiyacımız var. ExpressVPN bilgisayarlara, telefonlara, tabletlere, laptoplara, akıllı TV'lere ve hatta internet yönlendiricilere bile kurulabilen bir VPN sağlayıcısı. Bütün bu cihazlarınızda sahip olduğu 94 ülkedeki sunuculardan herhangi birine bağlanıp yeni bir IP adresi almanızı sağlar. Ve hepsinden de iyisi ExpressVPN'in kullanımı gerçekten çok kolay. O halde hemen bir bakalım ExpressVPN kullanarak iPhone'da IP adresi nasıl değiştirilir? Şimdi bunu yapabilmek için ilk olarak sunucu listesini açmamız lazım ve tüm konumlar seçeneğine dokunmamız lazım. Artık temel anlamda istediğiniz herhangi bir ülkeyi seçebilir ve o ülkeden yeni bir IP adresi alabilirsiniz. Misal Amerika kıtasını seçelim ve buradan da ABD'den bir IP adresi almayı deneyelim. Şimdi tek yapmamız gereken şey ABD'ye bir kez dokunmak ve gördüğünüz gibi ExpressVPN 2-3 saniye içinde bağlantımızı kuruyor. Artık ABD'den yeni bir IP adresi almış oldum ama gördüğünüz gibi IP location'a baktığımda hala bir değişiklik yok. O yüzden şimdi sayfamızı yenileyelim ve bir daha bakalım. Ve evet, gerçek IP adresimin değiştiğini ve ABD New York'tan bir IP adresi aldığımı görüyoruz. Şimdi bu işlemi dilerseniz başka ülkeler için de tekrarlayabilirsiniz. Misal bağlantımızı keselim ve sunucu listesini açıp tekrar tüm konumlar seçeneğine dokunalım. Şimdi de örnek olması açısından Avrupa'dan bir ülkeye bağlanmayı deneyelim. Misal İtalya olsun. İtalya'nın üzerine bir kez dokunuyorum ve ExpressVPN yine aynı şekilde 2-3 saniye içinde bağlantımızı kuruyor.
Şimdi yine iplocation.net'e geri dönelim ve sayfamızı güncelleyip işe yarayıp yaramadığına bir bakalım. Ve evet, net bir şekilde IP adresimin bir kez daha değiştiğini ve artık İtalya merkezli yeni bir IP adresine sahip olduğumu görebiliyoruz. ExpressVPN kullanarak iPhone'da IP adresi değiştirme gördüğünüz gibi aslında bu kadar kolay. Yapmanız gereken tek şey ExpressVPN'i açmak, istediğiniz ülkeyi seçmek ve o ülkeden yeni bir IP adresi almak. Bu arada tabi tahmin edebileceğiniz gibi ExpressVPN ücretsiz bir VPN uygulaması değil. Ama zaten bildiğiniz gibi ücretsiz VPN'lerin iPhone'da IP adresi değiştirme işlemi için çok kötü bir tercih olduğunu da söylemeye gerek bile yok. Çünkü hız konusunda ölümcül yavaştırlar, bağlanabileceğiniz sadece birkaç ülkeden sunucuya sahiptirler. 500 MB, 1 GB gibi aylık kullanım kotaları vardır. Netflix'in yurt dışı içeriklerine erişmek istediğinizde işe yaramazlar ki yarasalar da zaten birkaç ülkeye sahip oldukları için herhangi bir işe yaramazlar. Ama en kötüsü maddi gelir elde edebilmek adına kişisel bilgilerinizi ve kullanım detaylarınızı üçüncü taraf şirketlere satarlar. Bu yüzden ücretsiz VPN'leri ne amaçlı olursa olsun kesinlikle tercih etmenizi önermiyoruz ve bunun yerine ExpressVPN gibi gizlilik ve güvenlik odaklı bir VPN seçmenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. Evet, ExpressVPN ücretsiz VPN değil dedik ama yıllık plan için %49 indirim ve 3 ay ücretsiz kullanım hediyesi sunuyorlar. Ayrıca 30 günlük para iade garantileri de var. Yani böylece beğenmezseniz ya da daha fazla kullanmak istemezseniz koşulsuz şartsız para iadesi alabiliyorsunuz. Bu para iade garantisi ExpressVPN incelemelerimizde sık sık karşımıza çıktığı için bu iade garantisini eski bir videomuzda denemiştik. Üyelik planını satın alıp 2-3 hafta kullandıktan sonra canlı yardımdan herhangi bir sebep sunmadan iade talebinde bulunmuştuk. Ve burada ekran görüntülerinden de görebileceğiniz gibi paramızdan herhangi bir kesinti olmadan kartımıza geri yatırılmıştı. Yani gerçekten işe yarayan bir sistem. Siz de iPhone'da IP adresi değiştirme için ExpressVPN'i kullanabilir ve mesela Netflix Türkiye'de bulunmayan bir içeriği izleyebilir, VPN'in tadını çıkarabilir ve dilerseniz ilk 30 gün içinde koşulsuz şartsız para iadesi alıp hiçbir risk olmadan ExpressVPN'i deneyebilirsiniz. Bahsettiğimiz indirim teklifinden ve 30 günlük para iade garantisinden faydalanmak isterseniz aşağıda açıklama kısmında paylaştığımız özel indirim linkini kullanabilirsiniz. O halde bugünün videosu da bu kadardı. Umarım ki işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ve hiçbir yere ayrılmayın. Çünkü bunun gibi VPN'lerle ilgili taktikler paylaştığımız videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve tabii ki güvenli kalın.